Merhaba, şu anda TOBB binasının önünde Serkan Koyuncu, Emirdağ Belediye Başkanı'yla beraberiz. Serkan Başkan, hoş geldiniz Brüksel'e.
Efendim teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Sağ olun.
Ya Emirdağ'ı Brüksel'de görmek bizim için büyük bir gurur.
Eyvallah. Sağ olun.
Emirdağlı olarak.
Evet.
Yani bu şerefi bize veriyorsunuz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Daha önceler olmuyordu. Oluyordu ama çok nadir geliyorlardı.
Nadirdi.
Ama sizin gelmeniz heyetle bizim için çok çok büyük bir hani sahiplenmenizi gösteren bir şey.
Evet. Sahip. Evet. Burada yalnız olmadığınızı göstermek adına tabii.
Yalnız olmadığımızı tabii görüyoruz ve de yıllardır da sizi takip ediyoruz.
Evet.
Yıllardır da ben görüyorum kendi şahsi ismime sizin yaptıklarınızı, Emirdağ olsun, Türk toplumu olsun, Emirdağlılar için olsun.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Bugün burada güzel bir söyleşi yaptınız.
Evet.
Gençlere güzel bir vasiyetlerde bulundunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ve size var ya çok sıkıcı olmadan iki sorum var sadece.
Elbette. Buyurun.
Birinci sorum, Emirdağ ne oldu siz geldikten sonra ve ne olacak?
Şimdi şöyle kısaca o zaman rakamlarla kısaca ifade edeyim.
Kısaca.
Biz göreve geldiğimizde yaklaşık Emirdağ merkez için konuşuyorum. 18 bin nüfusumuz vardı. Bugün 24 binlerde nüfusumuz var. Cumhuriyet tarihinin en yüksek nüfusuna sahibiz bizim dönemimizde. Ve bu nüfus gittikçe artacak. Bu neyi gösteriyor? Emirdağ'ımızın kalkındığını, Emirdağ'ımızın büyüdüğünü, ekonomik anlamda başka bir yere gittiğini, hatta yerlere gittiğini gösteriyor. Hem şehrimizin belediye anlamında geliştiğini zaten bizatihi görüyorsunuzdur. Gelen gurbetçilerimiz zaten bunu görüyorlar. Sosyal anlamda çok güzel işler yapıyoruz. Ekonomik olarak da Emirdağ Organize Sanayi Bölgesi belki de bugün Türkiye'nin en hızlı büyüyen organize sanayilerinin bir tanesi. Şöyle söyleyeyim ben onu da.
İstihdam olarak.
İstihdam olarak 2019'da 320 kişi istihdam edilirken bugün 3000'li rakamları telaffuz ediyoruz artık. 3000 kişiye yakın bir rakamda istihdamımız var Emirdağ Organize Sanayi'de ve sırada şu anda ciddi anlamda bekleyen fabrikalarımız var. Yeni kurulacak, yeni açılacak fabrikalarımız var. Bu fabrikalar da tabii eskisi gibi küçük atölyeler değil. Mesela Türkiye'nin en büyük lastik fabrikası Emirdağ'da kuruluyor şu anda. İnşaatının birinci kısmını bitirdi ve yakında üretime geçecek. Türkiye'nin en büyük, Avrupa'nın da en büyük üçüncü dondurulmuş gıda fabrikası yine Emirdağ'da kuruldu şu anda. Faaliyete devam ediyor ve onlar da gittikçe büyüyorlar.
Yine Türkiye'nin çok uluslararası bir markası olan Superfresh markası da yine Emirdağ'da ayrı bir dondurulmuş gıda fabrikası.
Türkiye'de de çok ünlü.
Çok ünlü, artık Avrupa'da da, Belçika'da da, Godiva'nın da sahibi biliyorsunuz bunlar. Devamını da getireyim. Şu anda Türkiye'nin ilk dikey toz yumurta fabrikası Emirdağ'da kuruldu. Onlar da ikinci ve üçüncü fabrikaları kuruyorlar. Onlar da yine Belçika'nın bugün hayvan yemi açısından ciddi anlamda karşılıyorlar hayvan yemini. Bizim Emirdağ'daki Fine Food karşılıyor. Ve Emirdağlı gurbetçiler ve yeni yeni yakın zamanda da fabrikalar kurmaya başladılar. İsimleri zikretmeyin, belki kendileri açısından doğru olmayabilir ama 1, 2, 3, 4 tane gurbetçimiz Emirdağ'ına şu anda fabrika kuruyor.
Hı hı.
Kurma aşamasında tabii.
Aa, çok güzel.
Orada üretecekler, Belçika'ya ihracat yapacaklar. İhracat deyince de aklımıza ne geliyor? Yine Emirdağ'ımızın bugün ihracat rakamını ben buradan söyleyeyim.
Kalk. Artacak.
Artıyor zaten. Bugün 680 milyon dolarlık bir ihracat rakamımız var. Sadece Emirdağ'dan. İnşallah biz bu hedefi 2 milyar dolara çıkartma hedefindeyiz bu rakamı. Son zamanda yapmış olduğumuz yine çok ciddi bir hamle var. Emirdağ biliyorsunuz Ankara ve İzmir arasındaki hızlı tren hattında Emirdağ'da istasyonumuz, garımız var.
İzmir. Hızlı
Bunun yanına bir de lojistik merkezi kuruyoruz. Yani Emirdağ'da üretilen ürünlerin direkt İzmir limanına taşınması için, bir hızlı trene taşınması için lojistik merkezi kuruyoruz.
taşıyabilmek.
Bu da şu demek aslında, biz Emirdağ'ına liman getirdik.
Evet.
Emirdağ'ına deniz getirdik demektir bu da.
Tam olarak nerede duracak?
Tam olarak Karaağaç mevkisinde duruyor.
Okey.
O organ sanayinin hemen bittiği yerde, aşağı doğru Emirdağ tarafında bittiği yerde yolcu istasyonumuz, karşısına Karaağaç tarafında da kargo istasyonumuz var.
Kargo. Çok güzel. Ve ikinci sorum ve son sorum.
Evet. Evet.
Serkan Başkanımız bir dahaki seçimlerde milletvekili olma veya adaylığı düşünülüyor mu?
Hı hı. Hı hı. Bizde teşkilatımızda şöyle bir şey vardır. Biz verilen görevi yaparız. Ben Emirdağ'ına hizmet etmekten son derece mutluyum. Son derece de gururluyum. Şehri bir yerden alıp bir yere getirdiğimizi de düşünüyoruz. Ve bu sürekli bir iş, devam eden bir iş. Milletvekili konusunda şu anki milletvekillerimiz var. Onlar da ciddi anlamda Emirdağ'ımıza çok ciddi faydaları var. Güzel hizmetlerde bulunuyorlar. Belediye başkanlığından mutluyum, memnunum.
Yani sizi normalde yine belediye başkanı olarak görmeye devam edeceğiz.
Nasiptir tabii, bunlar nasiptir.
Veya milletvekili olarak devam edeceğiz.
Her şey nasiptir. Siyasette bunlar nasiptir. Şöyle bir hedefimiz var diyemeyiz.
Hı.
Bizim teşkilatımız, Sayın Cumhurbaşkanımız nerede uygun görüyorsa biz oradayız. Sayın Cumhurbaşkanımız der ki Ey Serkan, sen git partide çay dağıt. Biz çayımızı dağıtırız. Sıkıntı yok bizim açımızdan.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Geldiğiniz için çok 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 teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olun.